Herkese merhaba. Bu videoda süt kullanmadan yapılan iki renkli kek tarifini izleyeceksiniz. Videoya geçmeden söyleyeyim. Eğer videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunun için iki tane yumurta kullanacağız ve ölçümüz çay bardağı ile olacak. iki tane yumurtamızı kabımıza kırıyoruz. Üzerine iki çay bardağı toz şeker ilave edeceğiz. Yalnız şekeriniz kaliteli ise bir buçuk da kullanabilirsiniz. Şekerimizi de ekliyoruz. Toz malzemeyi koyduğunuzda, e, çırpıcıya direkt geçerseniz etrafa sıçrar. O yüzden ben önce böyle karıştırıyorum. Onun toz hali gittikten sonra çırpıcıyı çalıştıracağım. İyice beyazlaşıp köpürene kadar çırpalım. Yaklaşık iki dakika kadar. Gördüğünüz gibi hacmi de artmaya başladı. Rengi de açılmaya başladı. Üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyeceğiz. Ardından bir çay bardağı su ve bir paket kabartma tozu. Unumuzu ekliyoruz. Unumuz dört çay bardağı kadar olacak. Ama risk almamak için, çünkü katı olursa geri dönüşü zor oluyor. Azar azar ekleyip daha sonra aldığı kadar tekrar ekleyin. Şimdi yine sıçramaması için önce böyle yapıyorum. O toz görünümü gittikten sonra çalıştırabilirsiniz. iki çay bardağı koydum.
Üçüncü bardağı da ekledim, son bardağı da. Ve iyice çırpıyorum. Fırınınızı çok önceden açmanızı tavsiye etmem. yüz yetmiş beş derecelik fırında yaklaşık otuz beş dakika pişmesi gerekiyor. bir iki dakika önceden açsanız yeterli. Kabımızı katı yağla yağladık. Hamurun çok büyük bir kısmını kaba alıyoruz. Geri kalanına bir çay kaşığı kakao ekledik. Daha sonra bunu <clears throat> hamurumuzun üzerine ekleyip şekil vereceğiz. Şeklini verdik. Ve görüyorsunuz, gayet güzel kabardı. Sütün yokluğu belli olmuyor. Denemenizi tavsiye ederim. Şimdiden afiyet olsun.